Birinci soru. Aşağıda verilen toplar aynı sıradaki kutulardan birine konulacaktır. Topun üzerinde yazan sayı ile konulduğu kutunun üzerinde yazan sayı aralarında asal olacaktır. Buna göre topların içine konulduğu kutuların üzerinde yazan sayıların toplamı en çok kaçtır? on iki numaralı topu kırmızı kutulardan birine koyacağız. Ama koyduğumuz kutu ile on iki aralarında asal olacak ve e, mümkün olduğunca en büyük numaralı kutuya koymaya çalışacağız. on ikinin bölündüğü sayılar iki ve üçtür asal sayılardan. altmış üçe üç bölündüğü için on iki ile altmış üç aralarında asal olamaz. otuz beş ile aralarında asaldır çünkü otuz beşin asal çarpanlarında iki ve üç yok. Yani otuz beş ile on iki aralarında asaldır. otuz sekiz iki çarpı on dokuzdur. Demek ki koyacağım kutu ikinin ve on dokuzun katı olmayacak. kırk sekiz ikinin katı, on dokuz on dokuzun katı. O zaman on yedi numaralı kutuya koyacağız. Sarı top ikiye ve on bire bölünüyor. Sarı kutu iki ve on birin katı olmayacak. En büyük kutumuz otuz üç numaralı on bire bölünüyor. Daha sonrası yirmi beş, yirmi beş ile kırk dört aralarında asaldır. Son olarak yeşile bakacağız. altmış beş beş çarpı on üçtür. beşe ve on üçe bölünüyor. kırk beşe bölünüyor. yirmi altı üçe bölünüyor. O zaman on dört numaralı kutuya koyacağız. Bunları topladığımızda doksan bir yapıyor. Cevabımız Bursa. İkinci soru. Yukarıdaki tabloda verilen mor boş hücrelerin her birine hücrenin ait olduğu satır ve sütun içerisinde yazan sayılar aralarında asal ise tik işareti, değil ise çarpı işareti konulacaktır. Buna göre tüm hücreler doldurulduğunda tik işareti sayısı ile çarpı işareti sayısı arasındaki fark kaçtır? Tek tek bütün hücreleri inceleyeceğiz. otuz iki ile yirmi dört aralarında asal değil. otuz iki ile on beş asal. otuz iki ile sekiz aralarında asal değil. otuz iki ile doksan bir asal. otuz iki ile on sekiz çift olduğu için asal değil. yedi ile yirmi dört asal. yedi ile on beş asal. yedi ile sekiz ardışık asal. yedi ile doksan bir asal değil. Çünkü doksan bir yedi çarpı on üçtür. Yani x de yedinin katıdır. yedi ile on sekiz aralarında asal. on dört iki ile yediye bölündüğü için buna dikkat edeceğiz. on dört ile yirmi dört asal değil. on dört ile on beş ardışık asal. on dört ile sekiz değil. on dört ile doksan bir değil. on dört ile on sekiz değil. on üç ile yirmi dört asal. on üç ile on beş asal. on üç ile sekiz asal. on üç ile doksan bir asal değil. Çünkü doksan bir on üçün katı. on üç ile on sekiz asal. yirmi bir ile yirmi dört asal değil. yirmi bir ile on beş asal değil. üçe bölünüyorlar. yirmi bir ile sekiz asal. yirmi bir ile doksan bir asal değil. İkisi de yediye bölünüyor. yirmi bir ile on sekiz asal değil. İkisi de üçe bölünüyor. Şimdi tik sayılarını bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane. Çarpı sayılarını bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane. Aradaki farkı soruyor bize. on üçten on iki çıkarttım. bir. Cevabımız Adana. Üçüncü soru. Aşağıdaki görselde bir doğru parçası ile birbirine bağlanan iki dairenin içindeki sayılar aralarında olacak şekilde dört, dokuz, on üç, on altı, yirmi beş, kırk dokuz ve elli sayıları dairelerin içerisine yazılacaktır.
Her dairede farklı sayılar olacağına göre gri daire içerisine yazılabilecek sayıların toplamı kaçtır? Ortadaki gri daire diğer bütün dairelerle temas halinde olduğu için onların hepsiyle aralarında asal olan bir sayı yazmamız gerekiyor buraya. Tek tek verilen sayıları inceleyelim. dört çift bir sayıdır. Yani ikiye bölünür. elli de çifttir. O zaman olamaz. on altı da çift olduğu için bunlar gri daireye yazılamaz. dokuza bakalım. dokuz üçe bölünüyor. Başka üçe bölünen sayı olmadığı için kalanlardan dokuz yazabiliriz. on üçe bakalım. on üçün katı olan başka sayı yok. O zaman on üçü de yazarım. yirmi beşi yazamam çünkü elli ile yirmi beş ortak bir bölene sahip beş. kırk dokuz olur çünkü yediye bölünebilen başka bir sayı yok. O zaman sayılarımız yedi, on üç ve kırk dokuzdur. Bunları da topladığımızda yetmiş bir oluyor. Cevabımız Ceyhan. Dördüncü soru. Aslı öğretmen öğrencilerin üzerine düşünmeleri için tahtaya aşağıdaki ifadeyi yazıyor. Aralarında asal olan iki sayının farkı bir asal sayı olabilir. Buna göre öğrencilerin verdiği aşağıdaki örneklerden hangisi bu ifadeye uygun değildir? Tek tek şıkları inceleyeceğiz. elli iki ile yirmi bir aralarında asaldır. Farklarını aldığımda otuz bir olur. otuz bir asal sayıdır. Demek ki bu olur. altmış dört otuz beş aralarında asaldır. Farklarını aldığımda yirmi dokuz olur. yirmi dokuz asal sayıdır. Bu da olur. yetmiş beş altmış iki aralarında asaldır. Farklarını aldığımda on üç oluyor. on üç asal sayıdır. seksen bir ile elli altıyı birbirinden çıkarttığımızda yirmi beş olur. Ancak yirmi beş asal sayı değildir. beşe bölünüyor. O zaman cevabımız Denizli. Beşinci soru. yedi A ve B altı iki basamaklı sayılardır. A rakamı asal sayıdır. B altı sayısı bir tam sayının karesidir. yedi A sayısı ile B altı sayısı aralarında asaldır. Bu şartı sağlayan kaç farklı A artı B değeri vardır? Önce A ve B rakamlarının hangileri olabileceğini bulalım. A rakamı asal sayı olduğu için iki, üç, beş ve yedi olabilir. B altı sayısı tam kare bir sayı olacakmış. Birler basamağı altı olan tam kare sayılar on altı ve otuz altı olduğu için B sayısı bir ve üç olabilir. Bize yedi A sayısı ile B altı sayısının da aralarında asal olduğunu söylüyor. yedi A sayısı yetmiş iki olabilir. yetmiş iki ile aralarında asal olan B altı sayısı var mı? on altı ve otuz altı yetmiş iki ile aralarında asal değil. yetmiş üçe bakalım. yetmiş üç ile on altı aralarında asaldır. yetmiş üç ile otuz altı da aralarında asaldır. O zaman A sayısı üç olabilir. B sayısı da bir ve üç olabilir. yetmiş beş ile on altı aralarında asal. yetmiş beş ile otuz altı aralarında asal mı? Değil. Çünkü ikisi de üçe bölünüyor. Burada A sayısı beş olabilir. B sayısı da bir olabilir. yetmiş yedi ile on altı aralarında asal. yetmiş yedi ile otuz altı da aralarında asal. A sayısı yedi olabilir. B sayısı da bir ve üç olabilir. Bize burada A ve B'nin toplamının kaç farklı değer alabileceğini sormuş. Daire içerisinde aldığım sayılar A ve B sayıları olduğu için bunları direkt toplayalım. üç ile biri topladım dört, üç ile üçü topladım altı, beş ile biri topladım altı, yedi ile biri topladım sekiz, yedi ile üçü topladım on.
Farklı dediği için altılardan birini sileceğiz. bir, iki, üç, dört tane. O zaman cevabımız Adana. Bilgi iki sayı aralarında asal ise bu sayıların birden başka ortak böleni yoktur. Yavuz bisikleti için aldığı kilidin şifresini aşağıdaki özelliklere göre belirliyor. Haneye yazacak olan sayılar birbirinden farklıdır diyor. Kilide şifre yerleştirme işlemi soldan sağa doğru yapılacak diyor. Yani yazmaya buradan başlayacağız. Soldan sağa doğru gideceğiz. Her hanedeki rakam kendinden önceki hanedeki rakam ile aralarında asal olan en büyük sayıdır diyor. Yani hem asal olacak hem de mümkün olduğunca en büyüğü seçeceğiz. Yavuz ilk haneye altı rakamını yazdığına göre üçüncü ve beşinci haneye yazdığı rakamdan toplamı kaçtır diye soruyor. İlk haneye altı yazdığımız için sonraki haneye dokuz yazabilir miyiz? Hayır. O zaman üçe bölünürler. sekiz yazamayız. Çift. Bir sonraki haneye gelecek olan sayı yedidir. altı ile yedi aralarında asaldır. Şimdi yedi ile aralarında asal olan bir sayı bulacağız. Buraya dokuz yazabiliriz. Çünkü yedi ile dokuz aralarında asaldır. Daha sonra sekiz yazarız. Ardışıklar çünkü. dokuz, sekiz, yedi ve altıyı kullandığım için sıradaki sayım beştir. O zaman buraya da beş yazarım. Bize dokuz ve beşin toplamını soruyor. on dört olur. Cevabımız Ceyhan. Yedinci soru. Braille alfabesi görme engellilerin okuyup yazmaları için Louis Braille tarafından icat edilmiş bir alfabe yöntemidir. Bu yöntemde kullanılan rakamlar aşağıdaki gibidir. Hacer öğretmen tahtaya Braille alfabesinde kullanılan rakamlarla oluşturulmuş otuz altı sayısını örnek olarak yazıyor. üç burada, altı da burada. İkisini yan yana yazdığında otuz altı oluyor. Ardından öğrencilerinden bu rakamlarla oluşturulmuş aralarında asal iki sayı yazmalarını istiyor. Buna göre aşağıda verilen sayılardan hangisi Hacer öğretmenin isteğine uygundur? Yazılmış olan sayıları tek tek bulalım. Burası on iki yapar. otuz üç, elli dört, kırk beş, yirmi dört, yirmi yedi, altmış üç ve seksen beş. iki ile otuz üç üçe bölünür. elli dört kırk beş dokuza bölünür. yirmi dört yirmi yedi üçe bölünür. altmış üç ile seksen beş aralarında asaldır. E, altmış üç üçe ve yediye bölünür. seksen beş de beş ve on üçe bölünür. Ortak bölenleri yok. Cevabımız Denizli. sekizinci soru. Ön yüzleri mavi, arka yüzleri yeşil olan yirmi tane kartın ön yüzleri birden yirmiye kadar numaralandırılıyor. Kartların arka yüzlerine de ön yüzlerde yazılı olan sayı ile toplamları yirmi beş olacak şekilde sayılar yazılıyor. Buna göre kartlardan kaç tanesinin ön ve arka yüzlerindeki sayılar aralarında asal değildir? Kartların ön yüzlerinde yazan sayıları tek tek yazacağız. Arka yüzlerinde yazan sayılarla toplamları yirmi beş olacak. yirmi beşten bir çıkarttım. yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi yedi, altı ve beş. Buradaki sayı çiftleri toplandığında hepsinin sonucu yirmi beş oluyor. bir ile yirmi dört asal, iki yirmi üç asal, üç yirmi iki asal, dört yirmi bir asal, beş yirmi asal değil. İkisi de beşe bölünüyor. altı on dokuz asal, yedi on sekiz asal, sekiz on yedi asal, dokuz on altı asal, on on beş asal değil. İkisi de beşe bölünüyor. on bir on dört, on iki on üç, on üç on iki, on dört on bir aralarında asaldır. on beş yirmi Asal değil. on altı dokuz, on yedi sekiz, on sekiz yedi, on dokuz altı aralarında asaldır. yirmi ile beş aralarında asal değildir. İkisi de beşe bölünüyor. Kaç tane oldu kartımız? bir, iki, üç, dört tane. O zaman cevabımız Bursa.